Baba, beni çağırmışsın.
Gel Ömer gel. Gece gitmemişsin. Burada kalmışsın. Aferin sana. Hanemizi yalnız koymamışsın.
Baba az önce kızlar, şimdi sen. Tabii ki gitmeyecektim. Ne yapacaktım ya?
Hiç gitmemeliydin. Benim yüzümden.
Boş ver şimdi. Zamanı değil. Sen iyileşmene bak.
Yok yok. Tam da zamanı Ömer. Dün arabayla giderken pusudan önceki ayaya dedim ki, dedim Ömer'e şöyle sıkı sıkı sarılmadım. Keşke dedim sıkı sıkı sarılaydım. Niye sarılmadım oğluma? Çünkü biz böyle öğrendik Ömer. Bize babalık böyledir, budur dediler. Onun gibi ağalığı da böyle öğrettiler bize Ömer. Kaşın çatık olacak. Çizmen yayık olacak. Yumruğun kütük olacak. Ya Ömer, bizim ağalığımız böyle işte. Senin aklın başka çalışıyor. Benimki gibi değil.
Estağfurullah.
Ölüm bizi ayırıydı Ömer. Beni Ömer'imden, oğlumdan ayrıydı. Ben oğluma küs gidecektim. Ne için? Bir avuç toprak için. Harran'dan ilk geldiğim zaman tek istediğim şey bir avuç topraktı. Hayatta kalabilmek için, bana yapılanların hesabını sorabilmek için, kara ağacın en güçlüsü olabilmek için çalıştım, didindim, durdum Ömer. Ben yapacağımı yaptım. Şimdi sıra sende. Kendi usulünce, aklınca, fikrince işlerin başına geçme zamanın geldi.
Anlamadım ne demek istediğini.
Dur. Rabia. <clears throat> Rabia.
Anlamadım. Bak kızım.
Celal Ağa tüm aileyi yanına istiyor. Mühim bir şey konuşacakmış.
Ne diyecek acaba? E hadi, hadi kalkın o zaman.
Gelin hanım haydi.
Tüm aileyi demiş. Ben gel gelmeyeyim daha iyi.
Gözünü seveyim haydi gel sen bu ailedensin haydi.
Haydi kalk kızım.
Hadi gel be. At onu haydi.
Sultan. Hadi kızım sen de kalk.
Yok, ben gelmeyeyim şimdi. Dün de zaten tutamadım kendimi.
Bak olmaz öyle. Henüz kimse bilmese de sen de bu ailedensin. İçeride ne konuşacak bilmiyorum ama duymak senin de hakkındır. Haydi kalk bakalım yerinden. Haydi kalk.
Kim eksik? Ananız nerede?
Ağam. Gel kızım gel. Ağam sen bütün aile demişsin. Müsaadenle ben Sultan kızımızı da çağırdım. Malum senin için yaptıkları, ailemiz için yaptıkları.
İyi düşünmüşsün Asiye. Dün de söyledim. Sultan da benim bir kızım artık. Buyurun geçin.
Haydi bakalım. Geç şöyle.
Buraya sizi mühim bir şey konuşmak için çağırdım. Sözüm kısa fakat hükmü uzun olacak. Ben artık yaş aldım. Bugün bu ailenin, bu konağın mührünü Ömer'e vermeye karar verdim.
Olmaz baba. Kabul edemem bunu. Sen varken bu evin başına kimse geçemez. Yine sen olacaksın her zamanki gibi.
Benim devrim bitti Ömer. Şimdi senin devrin başladı. Ben artık köşeme çekilip torun seveceğim. Kaptan sensin. Bugünden tez yok. Konağa döneceksin. Ailenin başına geçeceksin. Bugüne kadar ailem için, hanem için elimden geleni yaptım. Şahitsiniz.
Şahit baba.
Şahidiz.
Şahidiz ağam.
Şahidiz ağam.
Allah bana bir erkek evlat verdi. Bugünden sonra her işimi ona devrettim. Onu tanıyın, onu bilin, saygıda kusur etmeyin. Ben neysem bundan sonra Ömer de odur artık. Her işinizi ona sorun. Ondan destek alın. Ondan güç alın.
Konağa dönerim baba. Lakin bizde hakkı olanın hakkını teslim etmek koşuluyla.
Mühür sende, ferman sende Ömer. Yolun açık olsun. Allah utandırmasın.
Oğlum.
Aslan oğlum.
Allah utandırmasın.
Sağ olasın.
Kara kızım. Hayırlı olsun.
Siz haklıydınız anne. Ömer'le bizim bir araya gelmemiz mümkün değil. Kaderimiz ayrı yazılmış bizim. O Celal Ağa'nın oğlu olmuş. Ben Osman Ağa'nın kızı. Bu hakikat artık öyle kolay değişmez. Senin de için rahat olsun. Ömer'e hiçbir şey söylemeyeceğim.
Ben anlayacağını biliyordum. Elbet bunu kabul etmek çok zor. Ayrılık ölümden beter bir şey. Ayrılıkla ölümü bir teraziye koymuşlar da ayrılık beş okka fazla çekmiş. Ama sen çok akıllı bir kızsın. Ben senin böyle bir sonuca varacağını biliyordum. Biliyordum anlayacağını.
Anladım evet. Ben sevdamı kalbime gömeceğim. Ömer'e de bu sırla ilgili tek kelime etmeyeceğim.